İnsanların çoğu bulundukları ortama göre ve çevreye göre şekil alırlar. Ortamların değiştiremediği, çevrenin dönüştüremediği bazı insanlar vardır. Hatta onlar bulundukları çevreyi değiştirirler. İşte onlardan bir tanesi Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'tır. Bugün Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'ın hayatına misafir olacağız. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh dediğimiz zaman çok şey söyleriz. Birincisi, Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'la bir ikiz gibidir. Siyer'e ait hangi tabloyu okursanız okuyun, Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'ı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanı başında görürsünüz. Mekke'de sıkıntılı günlerde Hazreti Ebubekir'i Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında görürsünüz. Sevir'de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanındadır. Hicret yolunda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanındadır. Bedir'de, Uhud'da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanındadır. Adeta sadık bir dost nasıl olur? Ete kemiğe bürünmüş hali Hazreti Ebubekir'in hayatında mevcuttur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'ın faziletiyle ilgili şunu söylüyor. Benden sonra insanların en hayırlısı Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'tır. Peygamberler haricinde en hayırlı insan Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'tır diyor. Bugün biz onun hayatında iman defterini açacağız. Sadece iman çerçevesinde onun hayatını anlamaya çalışacağız. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, ümmetimin tamamının imanı bir kefeye, Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'ın imanı bir kefeye konulsa, Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'ın imanı ağır gelirdi diyor. Miladi 610 Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a yalnızlık sevdirilmiş ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hira mağarasına çekiliyor. Orada düşünmeye başlıyor, tefekkür ediyor. Ben kimim, nereden geldim, nereye gidiyorum, ölüm nedir, ahiret nedir, bu insanların hali nice olacaktır diye bu ızdırap ile Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam inlerken semanın emini olan Cibril Emin, yerin emini olan Muhammedül Emin'le buluşuyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o büyük buluşmayı, o ilk geceyi bize şöyle anlatıyor. Melek geldi, beni sıktı. İkra dedi. Ben me ene karin, ben okuma bilmem dedim. İkinci kez beni sıktı, yine ikra dedi. Ben yine okuma bilmem dedim. Üçüncü sefer beni sıktı. İkra bismi rabbikellezî halak dedi. Seni yaratan Rabbinin adıyla oku dedi ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Alak suresinin ilk 5 ayeti kerimesi inmişti. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam okumaya başlayacaktı. Adeta Cebrail Aleyhisselam'ın ilk mesajı şuydu. Ey Muhammed, sen oku ki bütün okuyanlar sussun. Ey Muhammed, sen oku ki bütün alimler cahil olsun. Ey Muhammed, sen oku ki bütün cahiller alim olsun. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ilk 5 ayeti kerimeyi alıp evine doğru inerken Dağlar, taşlar Esselamu aleyke ya Resulallah nidalarıyla inliyordu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam evine geldi ve ilk söylediği şey şuydu. Zemmiluni, zemmiluni. Beni örtün, beni örtün demişti. Hazreti Hatice validemiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın üzerini örttü. Bir müddet sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kalktı. Çünkü Cebrail Aleyhisselam ona şu mesajı getirmişti. Kalk, kalk ve insanları uyar. Kalk ve insanları korkut. Kalk ve insanları inzar et demişti. Ve artık Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o yataktan kalkacak, bir daha o yatağa geri dönmeyecekti. Başından geçenleri önce Hazreti Hatice validemize anlattı. Onun tepkisi şuydu. Ey Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, seni müjdelerim. Sen Allah'ın son peygamberisin. Çünkü sen akrabayı gözetirsin, ihtiyaç sahiplerinin ihtiyacını giderirsin, fakir fukara yardım edersin. Allah senin gibi birisini asla zayi etmez. Evet, yeryüzünün en güzel ve en önemli meselesi olmuştu. Allahu Teala insan ile konuşmaya ve ayetlerini indirmeye başlamıştı. Hazreti Ebubekir'in yanına gitti Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve başından geçenleri sadık dostu olan Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'a anlatmaya başlamıştı. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam anlatıyor. Daha Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sözlerini bitirmeden Hazreti Ebubekir radıyallahu anh kelime-i şehadet getirip Müslümanların ilki olma şerefine nail oluyordu. Neden Hazreti Ebubekir radıyallahu anh tereddütsüz bir şekilde iman etti? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu tabloyla ilgili şunu söylüyor. Ben imanı kime arz ettimse, kime anlattımsa mutlaka bir fasıla geçti. Mutlaka bir ara geçti. Bir düşüneyim dedi, bir babama sorayım dedi. Hz.ali onlardan bir tanesiydi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ilk günlerde ona imanı arz ettiğinde ben bir babama sorayım, ben bir düşüneyim demişti. Bir fasıla geçmişti. Ama Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'a Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam imanı telkin ettiğinde tereddütsüz bir şekilde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a iman etti. Tabii ki bu sebepsiz değildi. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la nübüvvetten önce 20 yıllık bir dostluğu vardı Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'ın. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hiçbir gün haşa yalanına, yanlışına şahit olmamıştı. Onun güzel ahlakını gözleriyle müşahede etmişti. O insani meselelerde yalan söylemiyorsa vahiy meselesinde de asla yalan söylemeyecekti ve Hazreti Ebubekir radıyallahu anh Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a orada iman etti. Ne diyordu o güzel söz?
İman tevhidi, tevhid teslimi, teslim tevekkülü, tevekkül ise saadet-i dareyni iktiza eder diyordu. Evet, Hz. Ebubekir radıyallahu anh iman etmişti ve tereddütsüz bir şekilde iman etmişti. Çünkü iman tereddüt götürmezdi. Çünkü iman şüphe götürmezdi. Allah var denildiğinde, peygamber var denildiğinde, Allah böyle buyuruyor, Resulullah aleyhissalatü vesselam böyle buyuruyor denildiğinde tereddütsüz bir şekilde amenna ve saddakna demekti iman. Evet, Hz. Ebubekir radıyallahu anh'ın iman defterini şöyle bir sayfa daha çeviriyoruz. Nübüvvetin 5. yılında Müslümanlara işkenceler ve baskılar artmıştı. Sahabeler imana bir yatak olur mu diyerek Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın göstermesiyle Habeşistan'a hicret etmeye başladılar. Hz. Ebubekir radıyallahu anh da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan izin alarak Habeşistan yolculuğuna çıktı. Yolun belli bir yerine geldiğinde İbn-i Degine isminde bir adamla karşılaştı ve başından geçenleri anlattı. Dedi ki ya Ebubekir, senin gibi birisi kavminin içerisinde efendi olan, dürüst olan, fakiri fukarayı gözeten, insanların ihtiyacını gideren birisi nasıl olur da memleketini terk eder dedi. Ben asla böyle bir şeye müsaade edemem dedi ve Hz. Ebubekir radıyallahu anh'ı alıp Mekke'ye getirdi. İbn-i Degine Mekkeli müşriklerin olduğu bir toplumun içerisinde bundan sonra Ebu Bekir'in himayesi bendedir. Onu ben koruyacağım dedi. Çünkü Mekke'de sosyal bir kural vardı. Birinin himayesine girdiğiniz zaman dokunulmazlık zırhına bürünmüş oluyordunuz. İşte Hz. Ebubekir radıyallahu anh'ı İbn-i Degine himayesine almıştı. Mekkeli müşriklerin bir talebi vardı. Dediler ki ey İbn-i Degine, söyle Hz. Ebubekir radıyallahu anh'a bir şartla senin himayeni kabul ederiz. Açıktan Kur'an okumasın ve açıktan namaz kılmasın. Çünkü bizim kadınlarımız, bizim çocuklarımız onun okuduğu Kur'an'dan çok etkileniyorlar, onun namazından çok etkileniyorlar ve İslam'a giriş yapıyorlar. Bunu yapmasın, açıktan yapmasın dediler. İbn-i Degine bu konuda onlara güvence verdi. Hz. Ebubekir radıyallahu anh da evinin bahçesinde bir namazgah edindi. Orada güzel sesiyle Kur'an okuyor, ibadetlerini yapıyordu. Ve yine insanlar onun evinin etrafında toplanıyor ve Hazreti Ebubekir'in okuduğu güzel Kur'an'ı dinliyor, onun kılmış olduğu namazdan etkileniyor ve imana doğru adımlar atıyordu. Mekkeli müşrikler rahatsız oldular ve İbn-i Degine'nin yanına gittiler. Dediler ki biz seninle böyle anlaşmamıştık.
Biz Hazreti Ebubekir'in namaz kılmasını ve onun Kur'an okumasını istemiyoruz demişlerdi. İbn Degine Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'ın yanına gelip şunu söyledi. Ey Ebubekir, ben seni bu şartlarda himayeme almıştım, korumama almıştım. Eğer bu şartlara uymuyorsan ben artık seni himaye edemem dedi. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh bir tevekkül ehliydi. Allah'a güvenin, Allah'a itimadın nasıl olması gerektiğini, hasbünallah ve nimel vekil ifadesinin nasıl tecelli etmesi gerektiğini şu sözüyle beyan ediyordu. Ey İbn Degine, ben senin himayeni sana teslim ediyorum ve Allah'ın himayesine giriyorum. Ben Allah'ın korumasına giriyorum ve hiçbir insanın, hiçbir beşerin de korumasına, güvencesine ihtiyacım yoktur dedi. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'ın iman defterini bir sayfa daha çeviriyoruz. Tarihler nübüvvetin 8. yılını gösteriyor. O yıl İranlılarla Bizanslılar savaş halindeydi. İranlılar Bizanslıları yenince Mekkeli müşrikler Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve ashabının üzerinde psikolojik bir baskı uygulamaya başladılar. Bizim gibi putperest olanlar sizin gibi ehli kitaptan olan Bizanslıları yendiler. Gün gelecek biz de sizi yeneceğiz, biz de sizi mağlup edeceğiz diye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve ashabına baskı uyguluyorlardı. Orada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Rum suresinin 1 ve 5. ayet kerimesi indi. O ayetler inince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gün gelecek Bizanslılar İranlıları, Farsları tekrardan yenecekler dedi. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sözüne o kadar itimat ediyordu ki Ubey İbni Halef'in karşısına gidip onunla bir bahse girdi. Dedi ki 3 yıl içerisinde Bizanslılar Farsları tekrardan yenecek dedi. Büyük bir hezimete uğramışlardı. Bunun olması adeta mümkün bile gözükmüyordu. Ve orada 10 deve karşılığında bahse girdiler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a gelip bahse girdiğini söyleyince Hazreti Ebubekir radıyallahu anh Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ayetlerde geçen bid ifadesinin 3 ila 9 yıl arasında olduğunu söyledi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ebubekir'e dedi ki git süreyi uzat, develeri de 100'e çıkar dedi. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh Ubey İbni Halef'e gidip yeni teklifini söyledi. Dedi ki 100 deveye çıkaralım ve 3 yıl ile 9 yıl arasında Bizanslılar Farslıları tekrardan yenecekler dedi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın söylediği gibi, Rum suresindeki ayetlerin söylediği gibi olmayan bir şey olmuştu. Bizanslılar Farslılara tekrardan galip gelmişti. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh da gitti o 100 deveyi aldı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a getirdi.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onların dağıtılmasını istedi. Şimdi aklımıza burada şu soru gelebilir. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh nasıl oluyor da bahse giriyor, iddiaya giriyor, kumar haram değil midir diye bir soru gelebilir. O gün için Kur'an'ın böyle bir hükmü yoktu. Bu hüküm indirilmemişti. Ondan dolayı Hazreti Ebubekir radıyallahu anh bahse girmişti. Bu olaydaki diğer bir ayrıntı ise şudur. Kur'an'ın Allah'ın kelamı olduğunun, Allah'ın sözü olduğunun bir delilidir bu mesele. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Rum suresindeki ayetlerle gelecekten haber vermişti. Arkasından ayetlerin söylediği gibi Rumlar Farslıları tekrardan yenmişlerdi. Bu da Allah'ın bir mucizesiydi. Kur'an'ın Allah'ın kelamı olduğuna, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın haşa bir uydurması olmadığının apaçık bir deliliydi. Biraz daha yılları ilerlettiğimizde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında yine Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'ı görüyoruz. Çünkü sadık dost, gerçek dost darlıkta ve zorlukta, bollukta her daim dostunun yanında olandı. Gün Bedir günüydü. Yevmül Furkan günüydü. Hak ile batılın birbirinden net çizgilerle ayrıldığı bir gündü. Yine Hazreti Ebubekir radıyallahu anh Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanı başındaydı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ordusunu 313 kişiyi Bedir'in meydanına getirmişti. Sonrasında ellerini semaya kaldırıp adeta arçın saçaklarını koparırcasına şöyle dua ediyordu. Ya Rabbi, şu bir avuç iman topluluğunu mağlup edersen sana yeryüzünde iman edecek hiç kimse kalmaz diyordu. Ve defalarca duasını ellerini yukarıya kaldırarak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tekrar ediyordu. Hazreti Ebubekir Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın üzerinden düşen ridasını tekrar tekrar onun omuzunun üzerine koyuyor ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a şunu söylüyordu. Ey Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, niyazın yeterlidir, duan yeterlidir. Allah seni asla zayi etmeyecektir. Allah sana vaadini gerçekleştirecektir diyerek yakın dostunu, sadık dostunu bu şekilde teselli ediyordu. Bakın Bedir'in uzun uzun anlatmak gerekir ama sadece şu tablo üzerinden Bedir'i anlayalım. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh üzerinden. Oğlu Abdurrahman bir gün şöyle anlatıyor. Diyor ki baba, Bedir günü ben düşman safındaydım, müşriklerin safındaydım. Seni görmüştüm. Seni öldürmemek için uzaklaşıyor, kaçıyordum. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh ise şunu söyledi. Ey evladım, o gün ben seni görmemiştim. Görseydim vallahi ben seni öldürürdüm. Çünkü bakın iman asla taviz götürmezdi. İman bağıyla birbirine bağlanan insanlar asla kavmiyetten, milliyetten ve mezhepten, meşrepten bahsetmezlerdi.
Onların tek bağı iman bağıydı. Çünkü o gün küfürle şirkin, iman ile itaatin birbirinden ayrıldığı gündü. Hz. Ebubekir radıyallahu anh o gün oğlunu müşriklerin safında karşılaşsaydı öldüreceğini söylüyor. Hz. Ebubekir radıyallahu anh'ın üzerinden iman nedir sorusuna cevaplar aradık. İman nedir? İman tereddütsüz bir şekilde, şüphesiz bir şekilde Allah'a teslim olmaktır. İman Allah'a tam manasıyla güvenmek, Allah'a tam manasıyla tevekkül etmektir. İman kesinlikle başka bir bağla değil, sadece iman bağıyla kardeşlerimize bağlanmaktır. Hz. Ebubekir radıyallahu anh iman etti. İmanı zirve bir haldeydi. Peki iman etti, yattı mı? İman insanı harekete geçirirdi. İman hem bir güç, hem bir kuvvet, hem de bir nurdu. Hakiki imanı elde eden insanlar da aleme meydan okurdu. İşte Hz. Ebubekir radıyallahu anh iman eder etmez bir haftanın içerisinde 7 tane aşere-i mübeşşereden olan sahabenin imanına vesile oldu. Ve şunu söylüyordu hep kendisine. Bu iman nasıl bir lezzet ki, nasıl güzel bir tat ki bu tadı kardeşlerim de tatması gerekiyor. İşte biz de eğer ki gerçek manada imanı elde edersek o iman bizi yatırmayacaktır. Diğer imandan mahrum olan yüreklere, gönüllere iman tohumu atmak için bizi harekete geçirecektir. Rabbim hakiki manada iman edebilmeyi, şu topluma iman tohumları ekebilmeyi hepimize nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Salavat.